Herkese merhabalar. Kuşadası Davutlar'dayız şu anda. Evet, Davutlar'da çok güzel nezih bir sitedeki villamızın satışı için sizlerle beraberiz. Villamızın tanıtımına bahçeden ve ortak alanlardan başlamak istedim. Özellikle bu havuzu size göstermek istedim. Ortak alanlarımız oldukça geniş. Tek müstakil bir villaya sahipsiniz diyebiliriz aslında bu evde. E, ortak kullanım alanlarımız var. Çok büyük bir yüzme havuzumuz var. Sitemiz toplamda dört etaptan oluşuyor. Burası en geniş etap diyebiliriz. En geniş ortak alanlara sahip. Şimdi e, ortak alanları size şöyle bir göstereceğim, gezdireceğim. Daha sonra villamızın tanıtımına geçeceğim. Burası villamızın ön tarafı. Burada oturma alanlarımız, kamelyalarımız var. Evimizin aslında şu çamlara kadar gördüğünüz alan bizim için mahrem alanımız, kendi alanımız. İsterseniz burayı daha fazla yeşilliklerle de çevirip daha mahrem bir hale getirebilirsiniz. Evet, arkamda görmüş olduğunuz üzere terasımız da cam balkonla kapatılmış. Üstü de otomatik tente, ışıklı bir tentemiz var üst tarafında da. İstediğiniz zaman da onu açıp kapatabilirsiniz. Şezlongumuz burada. Çok güzel bir şekilde şezlonglarımızı buraya koyup çimlerin üzerinde de kendi evimizin önünde güneşlenebiliriz. Evet, burası ön teras alanımız, ön çim alanımız, hatta terasın önündeki. Yan tarafta da oldukça geniş bir alanımız var. Bakın yürüyoruz şu anda, yürüyüş taşlarımız da mevcut ve oldukça geniş bir alan. Burada isterseniz farklı şeyler de yapabilirsiniz. Evet, otopark alanımız da burada. Burada evimizde sıcak suyu almak için bir termosfonumuz mevcut. Evet, şimdi evimizin girişine doğru gidiyorum. Giriş kapımızdan evimizin tanıtımına başlayalım. Evet, şimdi evimizin girişindeyiz. Evet, kapımızdan evimize girişimizi yaptık. Güzel de bir kapımız var. Ve kapımızın arkasında ilk girişte burada bir banyo tuvaletimiz var. Aslında çok güzel değerlendirilmiş. Merdiven altına duş yerleştirilmiş. Genelde alt katta tuvalet oluyor sadece. Ama tuvalet için de yeterli bir alanımız var. Şu anda biraz böyle depolama alanı gibi kullanılmış burası. Burada çok güzel led ışıklı, cam kapaklı bir vestiyer dolabımız mevcut.
Geldik, açık mutfak salon şeklinde evimiz. Ada mutfağımız var ve oldukça şık, geniş, ferah yapıda. Evet, eve ilk girdiğiniz anda bu ferahlığı hemen hissediyorsunuz. Tavanlar yüksek, tavanlarda ışık havuzlarımız ve ledler mevcut, spot ışıklarımız mevcut. O yüzden e, hiç böyle içiniz kararmıyor eve girdiğiniz zaman. E, mutfak dolapları da oldukça yeterli. Üst kapaklarımız e, açık renkte kullanılmış, alt kapaklar koyu renkte kullanılmış. O da bence bir ferahlık katmış eve. E, ocak, fırın, davlumbaz üçlü setimiz evde kalıyor. Fiyatımıza dahil olan ürünler arasında. Ve ayrıca salonda ve tüm odalarda klimalarımız mevcut. Onları da size gösteriyor olacağız. Markası da Toshiba. Gayet iyi markalar kullanılmış. Yani burada müteahhitten e, alındıktan sonra evimizde oldukça farklı şeyler yapılmış. E, cam kapatmalar yapılmış. Bunların hepsini göreceğiz şimdi sizinle beraber. Klimalar takılmış. E, ev epey bir düzenlenmiş. Evet, şimdi şurası çok keyifli olmuş. Sandalyelerimizi de yerleştirdik burada. Bu ada mutfakta günlük yemek yeme, işte atıştırmalıklarınızı yapmak için burayı kullanabilirsiniz. Terasta da cam kapatma yapıldığı için aslında büyük yemek masamız orada mevcut. Evet, salon kısmına geçiyorum. Bu arada halıya bayıldım. Renkler çok güzel olmuş, tonlar gerçekten. Gri bir köşe koltuk koyulmuş. Ahşapla bütünleşmiş gri tonları, mavi tonları ve gri tonlarıyla hepsi birleşmiş. Camlarda e, bu arada otomatik panjurlarımız mevcut. E, alüminyum doğrama kullanılmış. Burada iki tarafımızda cam ve son derece aydınlık. Bu arada T V ünitesini de göstermek istiyorum. Çok şık bir T V ünitemiz var burada. E, altmış beş inçlik de bir televizyonumuz mevcut. Burada televizyon izlemek de oldukça keyifli. Sinema akşamları yapabilirsiniz. Evet, şimdi terasıma doğru devam etmek istiyorum. Yukarı çıkmadan önce burayı tamamen bitirelim bu katı. Buraya çıktığımız zaman teras oldukça geniş. Bu arada bütün evin metrekarelerini tek tek biz lazer metre ile ölçüyoruz ve hepsini açıklamalar bölümüne yazıyor olacağız. Oradan da daha iyi eşyalarınız nasıl sığar, neler yapabilirsiniz diye oradan da kendiniz yorumlayabilirsiniz. Evet, burada sekiz kişilik bir yemek rattan takımımız var. Burada çok geniş, hatta oldukça geniş bir salıncağımız var. Burada küçük bir kahve köşesi yapılmış. Hatta şöyle yapabilirsiniz. Bunu çimlerin üzerine de çıkarabilirsiniz. Çimlerin üzerinde de çok güzel olacak. Evet, burada da yine bir çay takımımız var. Aslında bunu yazın çimlerin üzerine alıyorlar. Şu anda biz onu almadık. Cam balkonla kapatma olduğu için burada duruyor. Ama siz dilerseniz çimlerin üzerine alabilirsiniz. Evet, şimdi içeriden yukarıya doğru devam edeceğiz.
Evet, üst kata doğru çıkıyoruz. Merdivenlerimiz çok güzel geniş. Aslında evleri böyle yapı olarak düşündüğünüzde sanki dışarıdan çok da büyük değilmiş gibi görünse de evin içine girdiğiniz zaman her yer çok ferah. Merdivenler geniş geniş. Burada e, yeteri kadar bir aydınlatmamız mevcut. Evet, burada koridor alanlarımız bile o kadar geniş ki tavanların da yüksek olması ve ışık havuzlarının olması gerçekten çok büyük bir ferahlık katıyor bize. Evet, burada geldiğimizde tam karşımızda banyo var. Önce banyoya giriyorum. Ortak banyomuz burası. Burada çamaşır makinesi yerimiz, Hilton lavabomuz, duş oldukça geniş. Burada çamaşır sepetimiz de duruyor. Oldukça geniş, ferah bir banyo. Evet, banyodan çıkıyorum. Birinci odamıza giriyorum. Burayı ev sahibimiz biraz böyle hem misafir odası hem de çalışma odası olarak değerlendirmiş. Bir tane açılır kanepemiz var. Üç kapaklı bir gardırobumuz mevcut. Bir de kendilerine böyle boydan boya bir çalışma masası yapmışlar. Çünkü buraya geldikleri zaman uzaktan çalışıyorlar kendileri. Tavanda da bir tavan vantilatörümüz takılı. Yine daha önce söylediğim gibi her odada Toshiba marka klimalarımız var. Evet, şimdi diğer odamıza doğru devam ediyorum. Bu odamıza girdiğimiz zaman da ne kadar aydınlık ve ferah olduğunu göreceksiniz. Şöyle ilerliyorum. Çift kişilik bir yatağımız, beş kapılı bir gardırobumuz, tuvalet aynamız, komodinimiz ve aralarda geçiş mesafeleri oldukça geniş gördüğünüz gibi. Hani bunları size bu şekilde anlatmaya çalışıyorum ki eşyalarınızla daha rahat hayal edebilirsiniz. Çekime başladığımız havuz kısmı burası. Buradan çıktık ve muhteşem bir görüntü var burada. Gün batımında belli bir noktaya kadar buradan görebiliyorsunuz. Bütün siteye hakimsiniz. Yüzme havuzunuz tam karşınızda. Yani bu evin en güzel özelliklerinden biri de konumu. Önümüz çok açık, ferah ve geniş bir ortak alan var önümüzde. Evlerin sıkışık, arada sıkışıp kalmış konumda değil. Bu da bizim için çok önemli. Evet, balkonumuzda diğer odadan da çıkılıyor, bu odadan da çıkılıyor. Bir musluğumuz var, balkonda kolayca yıkayabilirsiniz. Evet. Bu arada bütün pencerelerde sinekliklerimiz mevcut. Şu şekilde göstermek istiyorum. Alüminyum doğramalarımız olduğunu söylemiştik. Şimdi diğer odamıza doğru devam edelim. Son olarak ebeveyn odamızdayız. Geldik buraya, girdik. Bakın rahatlıkla dolapla yatak arasından geçebiliyorum. Biraz önce çıkmış olduğumuz balkona buradan yine çıkışınız var. Site ortak alana bakıyor. Tekrar çıkmıyorum balkona. Burada çok geniş bir çift kapılı gardırobumuz var. Raylı sistem kullanılmış çünkü burada kapakların daha rahat açılması gerekiyor. Diğer odaya göre hareket alanı birazcık daha kısıtlı burada. Yatağımız oldukça geniş. Enine doğru odamız daha geniş burada.
E, tuvalet aynamız bu şekilde konumlandırılmış. Bir komodinimiz burada, bir komodinimiz de yatağın diğer başında duruyor. Evet, ebeveyn banyosunu göstermek istiyorum son olarak. Ebeveyn banyomuza geldiğimiz zaman gayet güzel bir metrekarede, gayet güzel geniş. Burada duşakabinimiz de, duşumuzun alanı da gayet yeterli. Burada yine bir Hilton lavabomuz mevcut. Kapının arkasında da yine eşyalarımızı koyabileceğimiz bir bölüm mevcut. Şimdi aşağıya bir inelim ve bilgileri toparlayalım. Evet, bugünkü villamızı gezdik, gördük. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, şimdi bilgileri şöyle bir toparlamak istiyorum. Kuşadası Davutlar bölgedeyiz. Kuşadası'na on beş dakika mesafedeyiz. Bu arada kilometreleri açıklamalar bölümüne yazıyor olacağım lokasyon olarak. Davutlar'a da buradan neredeyse beş dakikada ulaşabiliyoruz aslında, merkeze çok yakın. Sahile inişimiz buradan ölçtüğüm zaman bir nokta yirmi dört kilometre olarak görünüyor. Yani ortalama bir kilometre diyebilirsiniz. İsterseniz yürüyüş mesafesinde, isterseniz bölge çok müsait, düzlük bir arazideyiz. Bir bisiklet alıp, şarjlı bir motosiklet alıp ulaşabilirsiniz çok rahatlıkla her yere. Etrafımızda alışverişle ilgili bir sıkıntı yok. Yakınımızda alışveriş yerleri mevcut. Yaz kış yaşayabilirsiniz. Artık biliyorsunuz pandemiden sonra birçok yer hareketlendi ve yaz kış yaşanır duruma geldi. E, bu evde kurulu düzen de bu arada buna, her şeye uygun. E, evimiz toplamda üç artı bir. Yerden ısıtmalı. Bölgede doğalgazımız yok ama ısıtma için de soğutma için de evdeki takılı olan klimalar gayet yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü e, yalıtımlar o kadar güzel ki evlerde kullanılan malzemeler son derece iyi, kaliteli, işçilik ve e, kullanış açısından çok çok iyi gerçekten. İnşaat firmamız da çok güvenilir bir firma zaten. Bu konuda gözünüz hiç arkada kalmasın. Evde birçok ekstramız var. Daha önce de söylediğim gibi. Bütün klimalarımız takılmış, ankastre ürünlerimiz kalıyor. Çok değerli teras cam kapatmalarımız yapılmış, otomatik ışıklı tentelerimiz var. Bu arada evimiz şu anda eşyalı ama eşyasız olarak satıştayız. Dilerseniz diğer eşyaların da kalmasını isterseniz opsiyonlu olarak konuşulabilir. Bunu da söylemek istedim. Aklıma gelmeyen birçok şey olabilir. Daha fazla ayrıntılı bilgi almak için beni arayabilirsiniz. Ev Avcısı Gayrimenkul'den Gülgün İşler ben. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz üç dokuz yüz yirmi dört on bir yirmi. Hoşça kalın.